Arkadaşlar öncelikle merhaba. Ee, Instagram'da bir akım varmış. Dağınık odaları tek tek geziyorlarmış. Parmaklarını şıklatıyorlarmış ve odalar çok düzenli hale geliyormuş. O zaman ben öncelikle benim pasaklı mutfağımın bir halini size göstermek istiyorum. Bu Instagram'daki şu olayı bir denemek istiyorum. Ay gerçekten ne kadar rezalet dağıtmışım bu mutfağı. Aman Allah'ım. Şimdi arkadaşlar miniklerin dünyasından rica ettim. Bakalım benim için parmağını şıklatınca gerçekten de bu sosyal medya olayı gerçek oluyor mu? O zaman Barbie denemeye başlayalım. Bakalım akım işe yaramış mı? Aa, miniklerin dünyası. Ay şahane olmuş. Bakalım sandalyelerimi de düzenlemiş misin? Ay sandalyelerim de düzenlenmiş. Of masaya bak, iştahım açıldı. Ay çaydanlığım da konulmuş, çayım da hazır. Oh her şey, her şey yerli yerinde. Gerçekten bu akımı çok sevdim. O zaman e, diğer odalarda da deneyelim. E, böylece akım sayesinde her yer toplanmış olur. Hadi gelin yatak odama gidelim. Ve benim maalesef ki çok dağınık yatak odamdayım. Önce onu size bir dağınıklığını... Ay ne kadar rezalet. Ay şu anda utandım. Keşke bu akım videosunu çekmese miydim acaba? Ay ay. Odada normal olan tek bir şey yok. O zaman e, arkadaşlar akım için parmak şıklatabilir misin miniklerin dünyası? Tabii ki Barbie ama bu odayı vallahi akım falan kurtarır mı bilmiyorum. Sana da hiç yakışmıyor. Ay tamam özür dilerim. Bundan sonra hiç pasaklı olmayacağım. O zaman şıklatıyorum. Bakalım akım işe yaramış mı? Evet Barbie senin için şöyle odaya bir göz atalım. Oh yatak çok güzel toplanmış. Örtüsü serilmiş. Tamamdır. Terlikler yerine koymuş. Çiçek kaldırılmış. E, uyku bandında bilgisayarında yatağın üzerine bırakılmış. Evet, kozmetik ürünlerinde, içeceğinde orada konulmuş. Şu da yere düşmüştü. O da toparlanmış. Nasıl Barbie, ne düşünüyorsun? Ay bu akıma bayıldım, bayıldım. Ay bu nasıl harika bir akım. E, şey biraz yüzsüzlük gibi olacak ama e, salonuma da bu akımı yapsak. E, ne dersiniz? E, hadi bari el attık akıma. Onu da yapalım Barbie, hadi gel. Ay yerin dibine giriyorum. Ya inanılır gibi değil ama arkadaşlar yani televizyonu bile yere atmışım. Yiyecekleri televizyon masasına koyup. Ay bu evin hali ne? Ay elbisemi de buraya getirmişim. Gitarım mı o? Of miniklerin dünyası. Çok acil bir şıklatmaya ihtiyacım var. Hemen yapabilir miyiz? Tamam Barbie. O zaman senin için şıklatıyorum.
Ay gerçekten akım işe yaramış. Şuraya bak. Halı güzelce serilmiş, yiyecekler toparlanmış, sehpa, koltuk. Ay televizyon da yerine yerleştirilmiş. Tamam, artık burada oturup güzel bir film izleyebilirim. Müthiş oldu. Aa, şey miniklerin dünyası. Şey yapabilir miyiz? Ee, e, benim giyinme odamı da do- düzenleyebilir miyiz? Tabii ki. Hadi oraya gidelim Barbie. Tamam, kabul ediyorum. Bundan sonra benim adımı Pasaklı Barbie koyun. Gerçekten burayı da darma duman etmişim. Hangi ayakkabım nerede? Çantalar ne alemde? Resmen şapkalarda cirit atıyor. Önce bir odanın bu halini göstereyim size. Ay şu hale bak ya. Ayakkabıların hangisi nerede? Of, çantaları ne hale sokmuşum. Ay şimdi bunların hepsini tek tek düzelmesi gerekecek. Ay bu akımı vallahi çok sevdim. Aşırı sevdim. Hadi güzel akım. Bunu da yaparsan vallahi senin için bir daha başka bir şey istemeyeceğim. Tamam Barbie. O zaman parmağımı şıklatıyorum. Bakalım akım işe yaramış mı? Hadi inşallah. Ay nasıl derli toplu olmuş canım giyinme odam. Ay bu akımı çok sevdim. E, siz de bir deneyin. Belki akım gelip sizin evlerinizi de düzenler. <laughs> Evet arkadaşlar, lütfen benim odam artık derli toplu. Gerçekten ben film izlemek istiyorum. Ben güzel bir film izlemek için kaçıyorum. Siz de kanalımıza abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.